Sanki baban kapıda bizi bekliyor ve uyarmak için ışıkları yakıp söndürecek.
Haklısın, özür dilerim.
Melek, sen 24 yaşındasın.
Aa, 23, 24'e daha 3 ay var.
Bunu sana yapmaması lazım.
Biliyorum baba.
Ben artık gitsem iyi olacak. Seni ararım.
Tamam. Hoşça kal.
Nihayet dönebildin. Tolga yatağında üstümü illa da melek örtsün diye sızlanıp duruyor. Neyse, bunu daha sonra konuşuruz. Dilara aynanın karşısına geçmiş, kaküllerim de kaküllerim diye hüngürdüyor. Benim de elime dinozor yapıştı. Ne var?
Ne var? Biraz önce olanları görmedin galiba.
Ah, sakin ol Melek Hanım, sakin ol. Bu o kadar çok sık olmuyor ki.
Öyle mi? Sen her zaman benim özel hayatıma karışıyorsun.
Ben randevunu kastetmiştim.
Öyle mi? Cumartesi gününü eve tıkılıp parmağında bir dinozorla geçiren ben değilim herhalde.
Şunu nasıl çıkaracağımı söyler misin?
Gıdıklamayı dene. Tamam tamam. Onu çıkarmanın özel bir yolunu biliyorum. Diğer elini ağzına götür. Götür götür. Sen ve çocuklar arasında sıkışıp kaldım Ömer Bey. Kendime ait bir özel hayatım yok. Belki de Serap'ın birlikte o eve taşınma fikrine evet demeliydim.
Saçmalama Melek. Odan üst katta ve sen her zaman işe geç kalıyorsun.
Bakımlı olmam lazım, kusura bakma. Ben öyle kafamda bigodilerle, üzerimde çiçekli bornozlarla, ayağımda tüylü terliklerle kahvaltıya gelecek tiplerden değil. Neyse, konuyu saptırmayalım. Başka bir yerde yaşamak istedim diye bu kadar üzülmeni anlıyorum. Çünkü beni özleyeceksin.
Ya evet, gerçekten çok özleyeceğim seni. Dur bakalım acaba en çok neyini özleyeceğim? Banyomda böyle vücut şampuanı sanıp kullandığım tüy dökücü losyonunu mu? Böyle diş macunumla yer değiştirdiğin tıraş kremimi mi? Ve hızlıya aldığın koşu bandında nasıl böyle nefes nefese indiğimi mi? Ya da Osman Hamdi tablomu çamaşır suyuyla silip...
Bütün çocukların sorumluluğunu bana çıkman yetmezmiş gibi bir de hesap sormanı özleyeceğim Ömer Bey. Hele seni banyoda yıkanırken yakaladığım gün utanıp da Beni yabancı yerine koymanı? Hele hele birlikte uyuduğumuz o tek gecenin sabahında gelen o bencil tek kişilik kahvaltıyı asla aklımdan çıkarmayacağım kibar beyefendi.
Senin de benim sinirime dokunan böyle pek çok iğrenç huyun var hanımefendi.
Yok öyle mi? Neymiş bakalım bir iğrenç huylarım benim, say da öğreneyim.
Ben senin kadar hızlı sayamam. Pekala. Pekala hanımefendi. Git, git ve istediğin yerde yaşa. Ama şunu bil ki sürüne sürüne geri döneceksin.
Asıl sen bana geri dönmem için yalvaracaksın. Çünkü bensiz bir hafta bile idare etmen imkansız.
Yok canım. 3 tane çocuğu yataklarına yatırıp üstlerini örtemeyecek kadar yeteneksiz mi sanıyorsun sen beni?
Yo, bunu kolaylıkla yapabileceğinden eminim. Televizyonda yeni başlayan programını çocuklara seyrettirirsen mışıl mışıl uyurlar.
Tamam. Tamam, artık her şey bitti. Bir saniye durma ve git. Giderken arkandan seni seyrediyor olmak bana büyük bir zevk verecek.
Şunu bil ki iltifatlar için artık çok geç Ömer Bey.